Herkese merhabalar, Damla'nın Mutfağından Tarifler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere bugün nasıl kolay limonata hazırlayabilirsiniz onun tarifini hazırladım. Sadece bir portakal, bir tane de limonla dolabımıza, dondurucumuza dolduracağız ve poşetlere hazırlayıp istediğimiz zaman tüketmek için çıkartıyoruz. Ve sadece blenderınız varsa çok rahatlıkla çok lezzetli limonatalar hazırlayabileceksiniz. Tarifimde kullanmış olduğum 1,5 kiloluk limon ve 2 kilo portakalı kullanarak öncelikle 15 dakika 20 dakika karbonatlı suda beklettim ve daha sonra ovarak 2 kere durulama işlemi yaptım. Ve bu kısmı sizleri çok sıkmamak için yıkadım ve hazırladım. Direkt doğrama işlemine başladım. Gördüğünüz gibi kenar kısımlarını, sert kısımlarını alıyorum ve gördüğünüz gibi dilimlere ayırıyorum. Ben birkaç tanesini böyle yarım ay şeklinde ve yuvarlak olarak hazırlıyorum. Hazırlamış olduğum, doğradığım limonlarımı ve portakallarımı çekirdeklerini gördükçe alıyorum. Çekirdekleri içerisinde acılık yapabiliyor. O yüzden çekirdeklerini içerisinden alıyorum. Bütün portakalları ve limonların içerisinde olabildiği kadar çekirdeklerini temizleyelim. Sizler videomu izlerken sizden çok küçük bir ricam olacak. Bu arada kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak ve videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek verebilirseniz çok sevinirim. Birbirinden güzel farklı tariflerimi kaçırmadan izleyebilmek için bildirim zilini aktif etmeyi lütfen unutmayalım. Birbirinden güzel farklı tariflerim için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Kanalımda birçok farklı tariflerim mevcut. Dilediğinizde göz atabilirsiniz. Limonları ve portakalları doğradım. Bu şekilde çekirdeklerini temizleyip poşetlerime, dolap poşetlerime hazırlıyorum. Sadece bir portakal ve bir limon ile 2 ve 3 litre arası limonata hazırlıyorum. Oranını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Videomla ilgili görüşleriniz, fikirleriniz, eleştirileriniz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Videomu kimler izlemiş görebilmem için küçük de olsa bir nokta veya da çiçek böcek bir emoji bırakırsanız kimler beni izlemiş ben de görmüş olurum. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Meyve oranını sizler istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. Daha fazla artırabilir veya da azaltabilirsiniz. Ben görmüş olduğunuz gibi 1,5 kilo 2 kilo portakalla hazırladım. Sizler istediğiniz kadar limon oranını sadece limonla da hazırlayabilirsiniz.
Bütün limonatalarımı bu şekilde bir portakal ve bir limon olarak hazırladım. Çekirdeklerin içerisinden temizliyorum. Olabildiği kadar içerisinde çekirdek bırakmamaya özen gösterelim. Çekirdekler içerisinde acılık bırakabiliyor. Bütün limonları ve portakalları bir portakal ve bir limon olarak hazırladım. Dolap poşetlerimizin içerisinde koku yapmaması için havasını çekelim. Kesinlikle içerisinde hava bırakmadan bütün poşetlerimi gördüğünüz gibi havasını alarak güzelce sıkı bir şekilde bağladım. Hazırladığım portakallı limonlarımı şimdi buzluğuma atıyorum. Dilediğim zaman çıkartacağım ve hazırlayacağım. Hazırladığınız limonataları istediğiniz zaman donduktan sonra dilediğiniz zaman hazırlamak için çıkartabilirsiniz. Birkaç gün sonra donmuş olan bir tane poşetimden çıkartıyorum ve limonatamı hazırlıyorum. Yapmamız gereken sadece bir poşet hazırladığımız, dondurduğumuz limonatamız için meyvelerimizi çıkartalım. Şeker oranını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben bir kase şekerli hazırlayacağım. Benim evde toz şekerim kalmadığı için küp şeker atacağım. Blender'ımın mikser kısmına meyvelerimi, dondurmuş olduğum meyvelerimi alıyorum. Bir kase şekerimi ve bir bardak da içme suyundan ekliyorum. Sadece yapmamız gereken bunları güzel bir püre haline getirmemiz. Kapağını kapatacağım ve güzel bir püre olmasını sağlıyorum. Birkaç dakika çok güzel püre haline gelene kadar çalıştırıyorum. Yapması gerçekten çok kolay. Hazırladığımız meyvelerimizi dondurucumuza, porsiyonluk dolap poşetlerimize donduralım. İstediğimiz zaman çıkartıp blenderdan geçiriyoruz ve içerisine su oranını ve şeker oranını damak tadımıza göre belirliyoruz ve daha sonra miksere atıyoruz. Süzgeçten geçirip ve hızlı ve pratik bir şekilde süzdüğümüz limonatamızı tüketiyoruz. İster yaz, ister kış, istediğiniz zaman limonatanız hazır. İnce bir süzgeçten geçiriyorum. Daha sonra sürahime alacağım. Limonatamı artık süzdürdüm ve sürahime alıyorum. Tadı ve aromasıyla gerçekten %100 doğal ev limonatası sizler de hazırlayabilirsiniz. Rengini görüyorsunuz. Tadı ve aroması o kadar güzel, sizlere anlatamam. Tarifimi beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı, görmesini istediğiniz, sevdiğiniz, dilediğiniz kişilerle tarifimi paylaşmayı lütfen unutmayınız. Birbirinden güzel farklı tariflerimi görmek istiyorsanız kanalıma abone olup ve bildirim zil sesini aktif etmeyi lütfen unutmayalım.
Tarifi deneyip ve yapmış olduğunuzda deneyimlerinizi yorumlara yazarak yapmak isteyen kişilere fikir vermiş olursunuz. Görüşlerinizi, eleştirilerinizi, fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Birbirinden güzel farklı tariflerde buluşmak dileğiyle. Elinizin lezzeti, mutfağınızın bereketi hiç eksik olmasın. Hoşça kalın.